Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel iki top var elimde. Birisi karnıma koyulacak, birisinde de gene bir genel video çalışacağız. Daha önce çemberle yaptık. Çemberle tüm vücudumuzu çalıştırdık. Küçük topla neden olmasın diyorum. Biliyorum birçoğunuzun elinde küçük top var. Küçük topumuzla neler yapabiliriz? Daha çok hangi egzersizleri hamilelikte yapabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırladım. Evet, bir tanesini karnıma koyuyorum. Diğeriyle hareketlere başlayalım. Neler yapacağız bakalım. Tüm vücudumuzu yine çalıştıracağız. Yine bu sefer topla daha aktif. Evet, şimdi top elimde. Burada aşağı indiriyorum, yukarı kaldırıyorum. Nefes al, hafif dizleri büküyorum. Burada dikkat edin. Nefes al, ver yukarı. Al nefes, ver. Kalçayı sıkarak yukarı kalktığımda, evet, şöyle vücudumuzu bir açalım, ısıtalım. Yarım yapıyorum, çok inmiyorum, squat yapmıyorum. Kesinlikle squat, çömelme yok. Dizlerimi hafif büküyorum. Bacak arasında topu göster, kaldır yukarı. Tüm vücut bir çalışsın. Al nefes. Hocam egzersize mi başladık demeyin. Duyar gibiyim. Şu anda ısınma. Vücudumuzu topa alıştırıyoruz diyelim. Son kez. Güzel. Şimdi top elimde. Kalça sabit. Her videoda söylüyorum bunu. Üst bölgeyi çalıştırırken kalçamı da oraya buraya devirmiyorum. Kalçam düz duruyor. Evet. Şimdi topu bir sağıma doğru, bir soluma doğru. Kalça sabit, üst gövde aktif. Özellikle simit bölgesi. Her çalışmada mutlaka yapıyoruz. Devam. Sıkıştır. Bir sağ bir sol. Son kez. Güzel. Şimdi şöyle kolumuzla bir daire çizeceğiz ama bacaklarımızı kullanmayacağız. Sağdan sola çevir. Nefes al, ver. Al nefes. Al, ver.
Son kez. Şimdi tam tersi yöne bırakmıyoruz. Çevir. Al nefes, ver. Özellikle sırtımızda bir rahatlama hissetmişizdir eminim. Şu an ben hissediyorum çünkü. Nefes al. Son 3, 2, son. Şimdi top elimde sıkıştırdım. Kalçamı küçük indirip kaldırıyorum. Sık. Evet. Biraz daha böyle aşağı doğru çek. Sık, çek. Nefes al, ver. Al. Dizlerimi ileri itmiyorum. Sadece olduğu yerde büküyorum. Kalçamı geri itiyorum. Dizler çok önemli. Özellikle hamilelikte dizlerin aşınması, özellikle kıkırdak dokunun aşınması çok oluyor ve ağrı oluşuyor. Ayağa kalkmakta çok zorlanıyorsunuz, hareket etmekte zorlanıyorsunuz. Bunun önüne geçmek için mutlaka öncesinde egzersiz yapmak ve üst bacak kaslarını güçlendirmek gerekiyor. Bu harekette gerçekten üst bacağı çok güzel güçlendiriyor, kalçayı şekillendiriyor. Daha ne olsun? O yüzden doğru bir şekilde yapıyoruz hareketleri. Son 3, 2, son. Süper. Şöyle bacakları sallayalım. Top şimdi dizimizin arasında. Evet, burada. Eller yanlarda. Ne yapıyoruz? 4 adım. 3, 4. Sıktım. İç bacaklarınızı hissedin. Özellikle diz içerisindeki yağlanmayı engelliyor bu hareket. Dizlerimizin içi hemen yağlanıyor ve bırakıyor kendini. Üst bacak kötü bir görüntü alıyor. Bu görüntünün önüne geçmek için bacaklara dikkat edin. Dizimin arasında her gidişimde sıkıyorum. Ne kadar gittiğiniz önemli değil. 3 adım gidebilirsin, 2 adım gidebilirsin. Önemli olan düz bir paralel çizgide hareket etmek. Sık, sık. Güzel. Bu sıkıştırmalar gerçekten sonrasında çok çok bir anda zaten fark ediyor. Vücudunuz fark edecek. Bu sıkıştırmayı düzenli egzersizleri yaptığınızda göreceksiniz ki orada yağlanma oluşmamış. Oluştuysa bile daha öncesinde bu hareketlerle emin olun yok olacak. Bana güvenebilirsiniz egzersiz konusunda.
Hamilelikte sizleri neyi ne kadar yapabildiğinizi, ufkunuzu da açmak adına ay ben bunu yapamam, bu hareket olmaz, bu hareket acaba sakıncalı mı diyebileceğiniz hiçbir hareket yok. Her hareketi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yeter ki hamileliğinizin sürecinde bir sıkıntı olmasın. Doktorunuz asla hareket etme diyorsa mutlaka doktorunuzun sözünü dinleyin. Bunu her defasında söylüyorum. Bazen doktor hareket etme dediği halde bana yazanlar var. Hocam doktorum egzersizi yasakladı ama sizin egzersizlerinizi yapabilir miyim diye. Hayır. Hiçbir kimsenin, hiçbir kişinin egzersizini birebir dahil olsa yapamazsınız. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir süreç maalesef sizin için. Topu elime alıyorum şimdi. Bacaklarımızı bir dinlendirelim çünkü uyuşmaya başlayacak birazdan. Bu yüzden egzersiz yapmamanızı ama doğum sonrasında rahatlıkla bedeninizi istediğiniz gibi kullanarak egzersiz yapabilirsiniz. Hep bunu düşünüp motive olun. Bu belirli bir süreç. 9 ay. 9 ayı sağ salim atlattıktan, bebeğinizi kucağınıza aldıktan sonra rahatlıkla egzersizlere başlayabilirsiniz. Sizi engelleyecek hiçbir şey olmaz. O yüzden hiç acele etmeyin. Mutlaka ve mutlaka doktorunuzun sözünü dinleyin diyorum ve hareketlere devam ediyorum. Şimdi ısınmada yaptığımızı biraz daha zorlaştırarak dizlerimi büküyorum. İyice yere doğru, karnımı sıkıştırmıyorum. Bakın dizlerimin arası açık. Önden göstereyim. Nefes alıyorum. Ver yukarı geriye doğru. Çok tabii ki geriye gidip de dengemi bozmuyorum. Burada dikkat edin. Nefes al. Karnınız biraz gerilecek böyle bir yukarı doğru. Hissedin onu. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver yukarı. Al. Ver. Böyle karnım gerildi. Ay bebeğe bir şey mi oldu? Lütfen bu soruları sormayın artık. Çünkü karnınız gerildiğinde bebeğe bir şey olmaz. Yani bebekle hani karın kaslarının gerginliği tabii ki aşırı germek sizi zorlar ama herhangi bir sıkıntı olmaz. Bebeğinizi bir fanusta düşünün. Onun koruyucu bir kalkanı var. Yani onu geçmek zordur gerçekten. Zaten o zoru da hiç denemeyin. Asla ve asla. Onun koruyucu kalkanını hiçbir şekilde biz zorla giriş yapamayız. İçten faktörler olabilir. O yüzden doktorunuzun burada söylemi çok çok önemli. Karnınız burada hafif geriliyor. Son 3, 2 ve son kez.
Güzel. Şimdi dizimin arasında yine bugün biraz daha iç bacaklara ağırlık vereceğim. Neden? Çünkü iç bacaklarımız önemli. Çemberde çok kullanamıyoruz. Ama yaptık mı? Yaptık. Şimdi burada dizimin arasında sıkıyorum topu. Arkaya doğru tekme atar gibi. Aynen bu şekilde devam. Tekme atıyorum. Dizimi ileri geri hareket ettirmiyorum. Sıkıyorum ve kalça devrede. Arka bacak sık, sık, sık. Kolları da devreye sokabiliriz bu şekilde. Özellikle kollarınız kalın ve yağlıysa ne kadar hareket ettirirseniz o kadar sizin için etkili olur. Yukarı doğru. Hatta elinize su şişesi alabilirsiniz bunu yaparken. Bir dakika yapacağız. 30 saniyesi geçti. Çok iyi. Devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son sol. Evet, unutmuyoruz. Bacakları yine dinlendirelim. Gayet güzel. Bu iç bacak serisi çok önemli. Biliyorsunuz birçok videom var bununla ilgili. Yastıkla var, kendi başımıza yan seriler var. O yan serilere çok dikkat edin. Çok çok önemli o egzersizler. Mutlaka yapın. Bacaklarınızın şekle girmesi, kalçanızın toparlanması için yan seriler olmazsa olmazımız. Evet. Şimdi tekrar dizimin arasında. Burada eller yanlarda. Sıktım topu. Sol bacak, sağ bacak. Hafif yukarı kaldırıyorum. Dengede hiçbir problem yok. Tutunmanıza gerek yok. Hafif yaylanarak böyle bir sağa bir sola. Sık. Sık. Çok iyi. Böyle orada bir şey hissediyorsunuz, böyle bir karıncalanma. Artık bir hissizlik de olabilir. Ama çok iyi yoldayız. Aynen devam. İç bacaklar yansın.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harikasınız. Yine alalım. Her defasında alıyoruz ki bacaklarımızı dinlendirelim. Evet, az önceki sıkarak topu geriye bir daha yapacağız onu. O çok etkili çünkü. Onu es geçmeyelim. Kısa süreli olmasın. Şimdi tekrar, evet, dizimin arasına koydum. Evet, süreye bir baktım şöyle. Devam. Topuk kalçaya doğru. Biraz daha güçlü vurabilirsin. Topu sıkarak. Kalçayı hisset. Sanki yukarı pompalıyor gibi. Yani popo aşağıdaysa özellikle inik popollar için böyle popoyu yukarı yukarı pompaladığını düşün. Süper. Hayal gücümüzü kullanmazsak hiçbir şekilde ilerleyemeyiz. Devam. Kalçayı sıkarak. Daha yorulmamışsınızdır herhalde. Ama merak etmeyin, çok zorlamıyorum. Zaten hamilelikte hiç zorlamıyorum. Doğum sonrası evet biraz zorlanıyorsunuz. Ama hamilelikte hem aktifiz hem hareketliyiz. Gayet hareketliyiz yani gün içerisinde. Bir de bu egzersizlerle taçlandırıyoruz bedenimizi. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harika. İç bacaklar biraz dinlensin. Şimdi burada bacağımı biraz daha dışa açarak topu yana doğru, topu soluma götürüyorum. Sağ topuk yere. Kalçamı hiç oynatmıyorum. Bacak ve üst gövde aktif. 9, 8, 7, harika. 6, 5, 4, 3, 2, son. Güzel. Şöyle bir sallayalım bacakları. Yanları hissettik. Güzel hissettiriyor hareketler. Şimdi diğeri. Kalçamı oynatmıyorum. Sağa doğru topu götürürken adımımı öne atıyorum. Topuğumu yere bastırdım, öne çektim.
5, 4, 3, 2, son. Güzel. Şimdi açtım bacakları. Ayak parmak uçları dışı olsun bu sefer. Eğiliyorum sağdan büyük daire. Nefes al, ver. Al nefes, ver yukarı. Al. Al, uza. Al, uza. Son 5, 4, 3, 2, son. Güzel. Dinlenelim. Bunu şimdi de tam tersini yapacağız. Soldan sağa. Yine açtım. Şimdi soldan çevir. Harika. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Harikasınız. Şimdi topu sıkıştıracağım. Şöyle yanlara doğru. Buradan sıkıyorum. Kalça sıkı. Bir sağıma bir soluma. Topu hafif hafif avuç içinde sıkarak göğüsler de devreye girsin. 5, 4, 3, 2, son. Şimdi hiç durmadan yukarı başımın arkasına, öne, geriye. Nefes al, ver. Al, ver. Al, ver. Dirsekleri çok açma, arka kol çalışsın. Al nefes.
Al. Sanki önde birine fırlatıyor gibi düz açıyla. Al nefes, ver. Bacaklarımı oynatmıyorum. Alt gövde sabit. Sırt çalışsın, arka kol. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Harika. Güzel. Şimdi dizimin iç kısmına koyuyorum topu. Evet. Yarı squat yapacağız yine. Çömelme. Olmazsa olmazımız, her videoda gösteriyorum. Doğuma kadar vücudunuzu düzeltebilirsek hizalamayı, yani nasıl squat yapıldığını, zaten amaç o. Videolarda gösteriyorum her derste. Topu dizlerimin arasında sıktım bu şekilde. Bacaklarımı mümkün olduğu kadar böyle dizlerimi sıkarak topu hissetmeye çalışıyorum. Buradan kalçamı geri itiyorum. Tam çömelme yapmıyorum. Bu değil. Böyle yarım. Zorlamaya gerek yok. Çünkü uzun yapıyoruz. Kalçamız şekillensin, üst bacaklarımız güçlensin ve biz doğru çömelmeyi, doğru squat egzersizini yapalım diye hareketleri önceden ilk ayınızda olabilirsiniz. Şu an 7. ayınızda olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Doğuma kadar mutlaka doğru bir pozisyonda nasıl çömelme yapılır öğrenelim ki sonrasında doğuma hazırlıkta tam çömelmeyi yapalım. Tam squatla rahat bir doğum gerçekleştirelim diye. Doğum zamanı çünkü işte bu aylarda yaptığımızda işte hocam işte bebeği hani doğumu tetikler mi? Normalde squat egzersizi doğumu hızlandırır. Hayır, doğum zamanı geldiğinde doğumunuzu hızlandırır. Doğum zamanınız gelmemişse, herhangi bir riskiniz de yoksa tabii ki, zaten yapmayın risk varsa kesinlikle. Herhangi bir risk yoksa, doğumunuz yaklaşmadıysa herhangi bir sıkıntı olmaz kesinlikle. Ve bu hareketler daha çok kalça ve üst bacak üzerine ağırlıklı çalışıyoruz. Çömelme egzersizinde, doğuma hazırlıkta görmüşsünüzdür videolarda daha aşağıya böyle tutunarak kalçamızı aşağı indirerek ve kalkışlar biraz daha zor oluyor açıkçası. Son 3, 2, son. Harika. Dizimizin arasında kalsın. Şöyle parmak ucu biraz daha böyle sıkalım. Parmak ucu topuk, parmak ucu topuk.
Güzel bir çalışma oldu. Ne yaptık? Biraz daha iç bacağa yöneldik. Çünkü çemberde söylemiştim. İşte çok fazla iç bacak değil ama yine de çalıştıracağım diye küçük topla veya yastıkla daha çok yapıyoruz. Eğer elinizde küçük top yoksa bir koltuk yastığını da kullanabilirsiniz. Çok etkili oluyor. İlla top almanıza gerek yok bu egzersizi yapmak için. Yastıkla da çok rahat yapabilirsiniz. Hepimizin evinde birer yastık vardır mutlaka. Yastığı alın dizinizin arasına. Kolunuzda sıkarak, işte arkaya doğru atarak, daireler çizerek, yumuşak bir şey olması önemli olan. Çocuğunuzun topu da olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki böyle yumuşak bir şey olsun ki biz zorlanmayalım, kasılmamız başlamasın, sıkıştırmasın. Rahat bir egzersiz yapalım. Nefes nefese kalmayalım ya da bir anda bitmeyelim. Güzel bir şekilde egzersize başlayalım ve sonlandıralım. Şu an olduğu gibi. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Topu bıraktım. İç bacaklar bayağı bir hissettik. Şimdi şöyle ayaklarımızı açalım iki yana. Parmak uçları dışa baksın. Dizimi ileri doğru itiyorum. Öne değil. İleri doğru itiyorum. Orada kalıyorum. İç bacak bir gerilsin. Sol taraf. Şimdi sağ gerilsin. Sola doğru uzuyorum. Tekrar. Son kez. Şimdi ortadayım. Şöyle hafifçe çömeldim. Evet, bacaklarımı hissediyorum. Şöyle sağa sola bir hareket ettirin. Ayak tabanını sağlam yere basıyorum. Güzel. Yavaşça bacaklarımı kapattım. Şöyle bir sallayalım. Şöyle ayağımın iç kısmını şöyle bir açıyorum. Bilekten bükerek. Diğer taraf. Kalçamı itiyorum bu sefer. Kalçayı sabit tutmayın tabii esnemede. Kalçayı itiyorum. Güzel. Şöyle şimdi eller dizde. Karşıya bakıyorum. Nefes al. Ver nefes yukarı. Omurları iyice yukarı. Al nefes, karşıya bak. Ver yukarı. Son kez. Kolları salladım. Şöyle daireler çiziyorum.
Yavaş yavaş kaldırdım kendimi ve bu dersi de bitirdik. Harika hissediyoruz kendimizi. Evet, küçük topu kullandık. Neler yapabiliyoruz onu gösterdim. Daha yapacaklarımız da var tabii ki. Devam ediyoruz, durmak yok. Egzersizden hemen sonra üşenmeyin. Hemen videonun altına yorum yazın. Bakalım nasıl hissettiniz? Ben de sizin gibi merak ediyorum. Ve düzenli olarak yaptığınızda muhteşem bir sonuç alacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.